Hey dostum, benim canım çok sıkıldı. Senin de canın sıkılmadı mı? Aa evet, benim de canım çok sıkıldı. <coughs> Hey, selam arkadaşlar. <gasps> Bu yaban mersini, oley! Acaba bir şov yapmak ister misiniz? Nasıl yani? Aynı karizma gibi. Vay canına. Olur, yapalım çünkü biz Obni şovundan başka, karizmadan başka bir şey bilmiyoruz. Oley! Ehe, selam millet, nasıl gidiyor? Ben Karizma'dan Fanon Cherry. Oley! <gasps> Fanon Cherry, Fanon Cherry, Fanon Cherry, Fanon Cherry, Fanon Cherry, Fanon Cherry, Fanon Cherry,
Fanon Cherry sizin gibi aptal bebeğim takımımla takılır. Hadi gel Fanon Cherry, benim takıma gelelim.
Dur bekle orada Mango. Birilerini izinsiz kaçırdığın için senin takımın elendi. O yüzden eğlenmeye kalkacak.
Sen hayatında gördüğün en önemli pislik.
Eleyin. En fazla oy alan elenir.